Şırnak'ta önceki gün terör mağduru anneler HDP ve PKK'dan dağa kaçırılan evlatlarını geri almak için yürüyüş düzenlemişti. Ancak HDP'liler de geri durmamış, aileleri protesto etmişlerdi. O kadar kin dolmuşlardı ki annelere taşla saldırdılar. Polis taş atan bir kadını Batman'da yakaladı.
PKK'ya karşı direnen annelere kin tutan HDP'li grup, Şırnak'ta taşlı saldırı düzenlemişti. Çok geçmeden biri yakalandı. Annelerin direnişi terör örgütü yandaşlarını korkuttu. HDP'liler ailelere saldırdı. Şırnak'ta HDP binasının önünde terör mağduru kadınlar önceki gün eylem düzenlemişti. Ellerinde Türk bayraklarıyla dağa kaçırılan çocuklarının fotoğraflarını taşıyan aileler PKK aleyhine sloganlar attı. Terör örgütü protesto edildi. Bu sırada parti binasındaki bir grup HDP'li yüksek sesle müzik dinleyip annelerin sesini bastırmaya çalıştı. Yine de başarılı olamayan HDP'li grup annelere taş fırlatmaya başladı. Atılan taşlardan biri eylemi takip eden bir gazetecinin koluna isabet etti. Saldırının ardından gerginliğin büyümesini polis önledi. Polis saldırganın önce kimliğini belirledi. Batman'da gözaltına alınan 21 yaşındaki Zilan Kaya, ifadesi alınmak üzere Şırnak İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Provokatör kadın çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.